Jose Mourinho'nun stoper olarak değerlendirdiği Jayden Oosterwolde, tekrar sol bek günlerine geri dönmeye hazırlanıyor. Portekizli çalıştırıcının ayrılığı sonrasında 24 yaşındaki futbolcunun görevi de belirlendi. Oyuncuyla ilgili transfer ihtimalleri de bulunuyor. MUKAVELE sürüyor ancak Fenerbahçe yönetimi, şu ana kadar gelen teklifleri geri çevirdi. Astronomik bir bedel önerilmediği sürece 1.89 boyundaki futbolcu kadroda tutulacak. Hollandalı oyuncunun, Fenerbahçe ile 30 Haziran 2028 tarihine kadar mukavelesi bulunuyor. Aslında geçen sezon ayrılma durumu vardı. Sakatlık sorunu Oosterwolde, geride bıraktığımız sezonda çok ciddi bir sakatlık problemi yaşamıştı. Avrupa'dan birçok takım onu istiyordu ve görüşmeler ilerlemişti. Fakat yaşadığı problemin ardından o kapılar kapandı. Fenerbahçe, Hollandalı oyuncuyu 2023'ün Ocak ayında Parma'dan transfer etmişti. İtalyan ekibine 6 milyon euro bonservis bedeli ödendi.